De Birinci gün gidip sınıfta oturan da <laughs> bize dediler: "Tayyaracılık yani ölümle penceleşmek. Dövüş tayyara sinin yani ele ölümün özü. Buna göre maaşımız da çoktu. Tayyaraciler gambahalarını alır. Lakin bunlar bir cür bahane ve üzürdür. Çünkü ahır ki herkes bir teher bir yerde ölür. Bir yerde, biri suyun üzerinde, biri de biz teyaretçiler kimi göylerde. Ancak herkesin hedefi var. Ona çatmak için biraz